Özgür Özel hükümeti yönetseydi, yani şu anda Cumhurbaşkanı olsaydı veya işte bir imzayla karar verici olsaydı, gerçekten 39 bin lira emekliye verir miydi, vermez miydi? Veremezdi, ben söyleyeyim yani. Gönlümüzden verilmesi isteniyor. Ben de emekliyim. Ama hazinede böyle 16-17 milyon emekliye 39 bin her ay verebilecek bütçe yok kardeşim. Yok yani. Yok. Varsa çıksın işte ekonomistleri, özellikle gölge bakanları Sayın Özgür Özel'in açıklasın. Yok. 39 bin verme imkanı yok. Onun için de üflememek lazım. Yani mantıklı rakam, hani 18 bin liradan 20 bin lira diyor ya hükümet. Mantıklı değil kardeşim, emekli geçinemez. En az asgari ücret kadar olmalıydı. En az. Mantık bu. 39 dendi mi her şey elege ediyor, geçiyor ön tarafa oturuyor. O zaman Türkiye ekonomisi yürümez. Onu da görmek lazım. 39 bin yaptığın zaman yürümez. Asgari ücretli 45 yaptığın zaman tüm sanayi durur. Tabii ki asgari ücretli hakkıyla yaşayacak, yüksek para alacak. Bunun temelinde enflasyonu dizginlemek, durdurmak, insanlara yaşam standartını sağlamak lazım. Olay budur.